Hello, Esma Hocan geldi. Sevgili 5. sınıfım, şimdi ne işliyoruz biliyor musun? Düzlemde ardışık kesişen doğruların oluşturduğu kapalı şekiller, yani çokgenler. Şimdi artık geometrik kısmın açılarını hallettik ve başka şekiller bulmaya çalışıyoruz burada. Ama nasıl şekiller? Kapalı şekiller. Şimdi burada senin için Ebru öğretmenle alakalı bir etkinlik yazdım. Şimdi bu etkinliği hem sana anlatacağım hem de burada birazcık beyin fırtınası yapacağız. Mesela Ebru öğretmen diye bir öğretmenimiz var. Bu öğretmenimiz bize böyle geometrik adımlarla böyle bir şekil çizdirmeyi istiyor. Mesela bir noktada kesişecek şekilde A ve B doğrularını çizdik. Mesela burası çizdik. Daha sonra ikinci adımda ise bir tane daha doğru çiziyoruz. Ama burada ise B ve C'yi birleştiriyoruz. Yani ortak noktamız, yani burası. Daha sonra C'ye de bir tane daha çiziyoruz. Yani burada da D noktasıyla beraber ne oluşuyor arkadaşlar? Yine ortak bir nokta oluyor. Daha sonra dördüncü adımda ise bu sefer A ile D'yi ortak bir noktada birleştiriyoruz. Çünkü yeşil ile siyahı birleştireceğiz. Bakın, yani şurada bir tane daha ortak bir noktamız oldu. Toplam kaç tane ortak noktamız oldu? 5 tane. Ve kaç tane doğru kullanmış olduk? A kullandık, B kullandık, C kullandık, D kullandık, E kullandık. Yani yine 5 tane doğru kullandık. Şimdi burada cisimlerde görüldüğü gibi farklı sayıda şekilleri kesiştirerek ne yapıyoruz? Ardışık olarak kesişmeleriyle kapalı alanlar oluşturabiliyoruz. Bu geometrik şekiller, çokgenler diyoruz. Buradaki çokgenimizde ise 5 tane doğrunun kullanıldığı bir yapı oluşturuldu. Sence kapalı bir geometrik şekil oluşturmak için en az kaç tane doğru oluşturulabilir? Hemen bu ekranı dondurup bunu önce bir düşünüyorsun. Önce başlayalım. Şimdi bir tane A doğrumuz var. A doğrumuzun üzerine bir tane de B doğrusu çizdim. Burası A, bu B. Bakın arkadaşlar, bunu kapatabilmemiz için bir tane doğruyla kapalı bir alan oluşturamıyorum. İki tane doğruyla da kapalı bir alan oluşturamıyorum. Ama şuradaki siyah ve yeşili birleştiren, yani bağlayıcı olan bir tane daha doğruyla en küçük kapalı alanı oluşturabiliyorum. Bu da kaç doğruyla elde edildi? 3 tane. O zaman buraya diyoruz ki en az 3 tane doğruyla kapalı alan oluşturulabilir. Devam ediyorum.
Bakalım bu kapalı alanların isimleri nelermiş, nasıl oluyormuş arkadaşım. Şimdi tabii yerimiz olmadığı için ben buradan anlatacağım. Kitap varsa süper ikili. Hemen sen ne yapıyorsun? Altından çiziyorsun. Yoksa ne yapıyorsun? Defterine yazıyorsun. Şimdi en az 3 doğrunun birer ortak noktası olacak şekilde ardışık olarak kesişmesiyle elde edilen kapalı çokgenlere, pardon, kapalı şekillere çokgen denir. Arkadaşlar bu gen dediğimiz ifade zaten kenar demektir. Yani çok kenarlı demektir aslında bu. Hatta biz mesela aşina olduğumuz birkaç tane işte üçgen, beşgen, ongen diye bir şeyler duyuyoruz ya abilerimiz, ablalarımızdan. Buradaki yapıda da mesela üçgen dediğimiz şey de üç kenarlı demektir aslında. Yani işin mantalitesi buradan gelir. Çokgenlerin oluşturduğu doğru parçalarına ise kenarlar denir. Yani etrafını kapattığı ifadeler. Çokgenlerin kesişen doğru sayılarına göre de isimlendirilir arkadaşlar. Yani 3 tane doğru kesişmiş ise burada o zaman bu ifademiz üçgen. 4 tane doğru kesişmişse bu ifademiz dörtgen. 5 tane kesişmişse beşgen, 6 tane kesişmişse altıgen, 8 tane olsaydı sekizgen, 12 tane olsaydı 12 gen diyecektik. Yani buradaki gen ne demekti? Tekrar söylüyorum. Kenar demekti. Şimdi o zaman burada bakın kenarı öğrendik. Kenarlar şuradaki doğru parçalarıydı. Yani şuradan mesela başlıyoruz. Hop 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 hop. Şurası aslında bir doğru parçasıydı. Yani bizim için neyi temsil ediyor arkadaşlar burası? Kenarı temsil ediyor diyoruz. Şimdi kenarların haricinde başka bir yardımcı elemanımız daha kim var? Köşeler var. Köşeler ise kenarların birleştiği noktalardır. Yani doğruların ortak noktalarıdır aslında. Bunlara ise köşe diyoruz. Yani altıgendeki köşeleri belirteyim mesela. Bu ikisi bir köşe. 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 Burası bir köşe. Kaç tane köşemiz var? 6 tane köşemiz var. Kaç doğrumuz kesişmişti? 6 tane. O zaman kaç tane kenarımız var? Burası bir kenar, burası bir kenar, burası bir kenar, burası bir kenar ve burası kenar ve burası kenar. Yani 6 tane de kenarımız var. O zaman kenar sayısı ile köşe sayımız aynıdır diyoruz arkadaşlar. Çokgenlerde köşe sayılarını büyük harfler yazılarak ardışık köşeler şeklinde okunur arkadaşım. Yani A, B, C, D bilmem ne ama tersinde de okuyabilirsin ama sırasıyla yapman lazım. Yani mesela şurayı okurken A, F, E, D, C, B ya da A, B, C, D, E, F ya da F'den başla ama A, E, D, C, B, F diyemezsin. Yani sırasıyla bir yerden başlayıp böyle ilerleyebilirsin ya da böyle ilerleyebilirsin. Herhangi bir tanesinden de başlayabilirsin. Ve buradaki ifadelerde de kesinlikle büyük harfler kullanılır. Zaten ben şunu biliyorum. Şurası bir doğru parçasıysa arkadaşlar A, B, Doğru parçası. Geçtim diğeri mesela. Burası BC doğru parçası. CD doğru parçası. ED doğru parçası veya DE. Burası EF doğru parçası. Burası AF doğru parçası gibi doğru parçaları oluşur. Kaç tane kenarımız varsa, ismi ne alıyorsa bu kadar da doğru parçası oluşturur diyoruz arkadaşlar. Zaten bakın burada ABCD F altıgenin oluşabilecek durumlarını da senin için yazmış oldum. Kenarların isimlendirmelerini de zaten bu şekilde yapmış olduk. Şimdi geldik diğer ifadeye. Yani biz köşeyi öğrendik, kenarı öğrendik. Bakalım başka neler oluyor bir çokgende. Çokgenin temel elemanlarına bakıyoruz. Şöyle yapayım biraz daha. Okey. Tam güzel bir şekilde görün. Çokgenlerin temel elemanlarına baktığımızda ise fark ettiyseniz doğrular kesiştiği zaman kesişen doğrular bize ne açılar oluşturuyordu. Açılarda içeride ve dışarıda olacak şekilde, yani kapalı alanın aslında şöyle yeşil alayım. Bak mesela kapalı alanın iç bölgesinde oluşan bir yapı var, bir de dış bölgesinde. O zaman biz konumuna göre içeride oluşan yapıya iç açı, dışarıda oluşanı ise dış açı diyoruz. Yani şuranın dış açısı da bu tarafta arkadaşlar. O zaman iç ve dış açı olmak üzere bakın farklı bir şey daha öğrendik. Kenarı öğrendik, zaten kenardaki şu kapalı alanı oluşturan doğru parçalarıydı. Köşeleri öğrendik. Köşeler ise nedir arkadaşlar? Doğruların ortak noktaları diyorduk. Farklı bir şey daha öğreniyoruz. Kim bu? Köşegen. Köşegen şu demektir. Ardışık köşe değil, bir sonraki köşeye çizilen doğru parçaları. Yani şuradan başlıyorum. Mesela bu ifadenin ardışığı neresi? Burası ya da burası. Buralara çektiğimizde kenar oluşuyor. Ama biz bir sonrakinden itibaren köşe ile, yani karşı köşe veyahut da bu köşeye birleştirdiğimizde arkadaşlar bizim ifademizde köşegen olmuş oluyor. Şimdi o zaman biz burada diyoruz ki ardışık değil bir sonraki köşeyle birleşmiş versiyonu dedik arkadaşlar. Yine aynı şekilde çokgenlerin iç bölgesinde oluşturdukları açıları iç açı, komşu bütünleri olanları ise dış açı diyoruz. Bütünler neden söylüyoruz? Hepsi bir doğru üzerinde olduğu için 180'e tamamlıyor burayı. Şimdi geldim alttaki ifadeye. Şimdi burada bakın fark ettiyseniz bir dörtgeni inceleyeceğiz. Dörtgen olduğunu nasıl anladım? A, B, C ve D. Yani 4 tane ne konuşuldu arkadaşlar burada? Köşe. O zaman dörtgendir diyoruz. Şimdi bu dörtgenin içerisinde oluştuğu açılarımızı zaten göstermiş olduk. Ve bu açıları yazarken mesela buraya yazacağız. B, A, D açısı.
Buraya yazdığımızda ADC açısı. Şuraya yazdığımızda DCB açısı. Buraya yazdığımızda ise CBA açısı şeklinde yazabiliyoruz arkadaşlar. Dış açıları yazarken ise bir şey fark etmiyor tabii ki de. Biz burada sadece doğrunun dışında kalan bir tane daha noktayı da almak zorunda kalıyoruz. Yani mesela burada K olarak ifade ettik. KAB mesela şuradaki. Buraya da bak mesela uzatmış. NDA yani burası. Burası da MCD gibi. Burası ise LBC gibi ya da CBL gibi fark etmiyor arkadaşlar. Herhangi bir tanesini de kullanabiliyorsunuz dış açılarda. Şimdi çokgenlerin kenar sayıları kadar iç ve dış açıları vardır. Zaten iç açısı kaç tanesi o adamın dışı da olacaktır. O zaman eşit açılardadır. Kenar sayılarıyla da aynıdır bu. O zaman 5 tane kenarlı olan bir yapıda 5 kenar var. 5 köşe var. 5 iç açı var. 5 dış açı var. Geldim diğer ifademize. Bizim çokgenlerimizde her zaman kenarlarımız eşit olacak diye bir kaide yok. O yüzden biz genelleme yaparak çokgen diyoruz. 5 kenarlı yani beşgen. Ancak tüm kenarları birbirleriyle eşit, iç açıları eşit, dış açıları eşit olan yapılara ise biz diyoruz ki düzgün çokgen. Düzgün çokgenin dediğim gibi bütün kenarları açıları eşittir. Yani eşkenar üçgen dediğimiz yapıda o zaman şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Tüm kenarlar birbirlerine eşittir sembolü. Bu tarz bir tane ifade belirlersiniz. Mesela burada şuraya A, B, C diye bir üçgen ismi atadım. Mesela A, B'ye böyle çift tırnak koyuyorum ki B, C de bunun aynı olmasını sembol etmem için iki tırnak yine koymam gerekiyor. Burası için de aynı şey. Yani bu gösterme ifadesidir. Biz buraya eşkenar üçgen diyoruz. Mesela düzgün bir dörtgenin özel ismi karedir. Düzgün <clears throat> dörtgen. Düzgün beşgenin bakın iç açıları da yine aynı şekilde birbirlerine eşit. Kenarları da birbirlerine eşit. Düzgün altıgenin de yine aynı şekilde arkadaşlar. Yine bakın burayı şöyle uzattığımda mesela buradaki dış açıları da ne olacak arkadaşlar? Yine birbirlerine eşit olacak diyorum. Şöyle uzatayım. Bunu da şöyle uzatayım. Mesela bu ifadelerin bakın dış açılarında eşit olduğunu göstermiş olduk. Düzgün çokgenlerin dış açıları da birbirlerine eşittir dedik. Şimdi köşegene biraz daha değineceğiz. Köşegen komşu olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçası demiştik zaten. Komşu olmayan. O zaman bak şimdi bakıyorum şuraya odaklandığımızda. Mesela F'ye.
F'ye komşu demek hemen bir sonraki demek. Yani ardışık. G de mesela bir sonraki, yani ardışık. O zaman biz bu ardışıkları çekseydik bu çizgiyi, bu ifade kenar olurdu. Köşegen olmazdı. O zaman biz G'ye değil de F'yi H ile birleştiriyoruz. Yani burası köşegen oluyor. Köşeden köşeye. Ama ardışık iki köşe birbirleriyle bağlantı kurduğu anda burada diyoruz ki kenar oluşuyor. Komşu olmayan olacak. O zaman arkadaşlar hemen baktığımızda mesela bu bir düzgün sekizgen. Düzgün sekizgende kaç tane oluşmuş köşegen? Bir köşesinden 1, 2, 3, 4, 5 tane oluşmuş diyoruz. Bu her biri için aynı şey olabilir arkadaşlar. E'den de yine çizersiniz. D'den de yine çizersiniz. C'den de yine çizersiniz. Kullanılmayan kenarlara göre isimlendirirsiniz diyoruz. Hadi gel etkinliklerimize bir bakalım. Şimdi şekillerin çokgen olanlarını işaretleyelim diyor. Arkadaşlar çokgenin neyi vardı? Kenarı var, köşesi var. O zaman bak burada var. Bu bir üçgen. Burada mesela kenarı var, köşesi var. Bu da bir üçgen. Ama bak burada kenar köşe yok. Buraya baktığımızda kenar var, köşe var. Okey. Alttakine baktığımızda kapalı bir şekil ama kenarı yok, köşesi yok. O zaman bu da değil diyoruz arkadaşlar. İsimlerini yazalım diyor. Bakın 1, 2, 3, 4. O zaman 4 tane kenarı olduğuna göre dörtgen. Bu sakın ola eşitlik olduğu anlamına gelmesin. Saydım. Mesela burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 6 kenar demiyorum da 6 gen diyorum. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5. O zaman burası da 5 gen. Buraya bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 gen. Düzgün müzgün olduğunu bilmiyorum. Kenarlar verilmedi, açılar verilmedi. O yüzden biz bunu içimizden hissederek söyleyemiyoruz arkadaşlar. Alttakine bakıyorum. 1, 2, 3, 4. O zaman burası da yine söylüyoruz. Dörtgen gelmiş oldu. Şimdi o zaman hemen diğer bir sayfamıza bakıyoruz. Yine isimlendiriyoruz. Bu sefer harf kullandığı için A, B, C üçgeni. Ben D'den başlıyorum. Genellikle en birinci olan köşeden başlıyorum. Yani sen G, D, E, F de diyebilirsin. Hiçbir problem yok. D, E, F, G dedim. Dörtgeni. Bakın karesi mi değil mi bilmiyorum. O yüzden dörtgeni diyorum. Mesela burası da K, L, M, N dörtgeni yine. Buraya baktığımızda ise P, R, S, T, V, Y altıgeni.
Diyerek olayı kapattık dedik arkadaşlar. Yani burada dediğimiz gibi sizin tamamen soruyu nasıl okuduğunuzla alakalı bir konudur bu. Hemen aşağı iniyorum. Şimdi burada kenarları, köşe noktaları ve iç açıları var. O zaman hemen bunları bir dolduralım arkadaşlar. Kenarları AC, CB, AB. Köşeleri A, C, B. Sen yan yana yazabilirsin. İç açıları ise iyi izle. Burası olacak, burası olacak, burası olacak. Baştan başlıyorum. M, A, C, B açısı. M, C yazdım bak. O zaman kimde sıra? A'ya geçeyim. C, A, B açısı. M, B'ye yazıyorum şimdi. A, B, C açısı. Bu kadar da. Alttakine bakıyorum. Hemen buradaki neleri, kenarlara bakıyoruz. L, K. Şöyle de yazabiliriz. Şöyle de yazabiliriz. L, M, M, N, P, N ve K, P. Burayı da tamamladık. Devam ettim. Diğer tarafta köşeleri yazıyorum. K, P, N, M ve L. Şöyle yapayım da daha net görünsün bari. O zaman hemen açıları yazıyorum arkadaşlar. L, K, P, M, K yazdım. Sonra K, P, N. Sonra N yazıyorum. P, N, M. Sonra N'yi yazdığıma göre M'yi yazıyorum. N, M, L. Daha sonra L yazıyorum. M yazdım artık ve bitecek. 5 tane açımız olacak. O yüzden M, L, K. Bunu da yazmış oldum. Kolay aslında. Hemen alttakine bakıyorum. Yine kenarları yazalım. Şurayı bir silmek istedim. D, I, I, H, H, G. Şuraları yazdım. F, G, E, F, E, D. Bitti. Daha sonra kenar köşeleri yazalım. I, D, I, H, G, F ve E. Buraya kadar da yazdım. Daha sonrasında ise açıları yazıyorum. M, D, I, H, M, I, H, G. Devam ediyorum. H, G, F. M dedim. G yazdım. F yazıyorum. G, F, E. Bakın aslında sırasıyla azaltarak ilerliyorum. M dedim. F, E, D. Diğerini de yazıp bitirelim artık. M, E, D, I. Bunu da yazmış olduk arkadaşlar. Şimdi geldik. Alttaki zaten bir dörtgen, kolay ilerleyecek. Diğerleri daha uzaktı. P, T, T, S, R, S ve P, R. Bunlar neylerimiz? Kenarlarımız doğru parçası şeklinde yazıyoruz. Köşeleri yazıyorum. P, T, R, S karma yazabilirsiniz. Problem değil. Ve şimdi artık açılarımızı yazıyoruz. Şöyle sileyim şuraları da bir büyüteyim. M, bak P, T, S açısı. M. Şimdi bak T'yi yazdım burayı. S'ye geçiyorum. T, S, R açısı. Diğerini yazıyorum. R'ye geçeceğiz şimdi. S, R, P açısı. Diğerine geçiyorum. R, P, T açısı. Bu kadar. Burayı da hallettiğimize göre diğer etkinliğimize bir geçelim istiyorum. Şimdi yine kenar sayısı, köşe sayısı ve iç açı sayısı. Zaten burada kenar sayısı eşittir köşe sayısı eşittir iç açı sayısında değil miydi? O zaman üçgen. Gen ne demekti? Kenar. O zaman 3 kenarımız var, 3 köşemiz var, 3 iç açımız var. Dörtgen. O zaman 4 kenarımız, 4 köşemiz, 4 iç açımız. Beşgen. 5, 5, 5 kenarımız var. 5 iç açımız, 5 köşemiz var. 6 gende ise 6 kenar, 6 köşe, 6 iç açı. Karede ise demiştik düzgün dörtgenin özel adıydı arkadaşlar. O zaman karede 4 kenar, 4 köşe ve 4 iç açı. Dikdörtgende ise yine aynı bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Geldik alttakine. Köşegenlerini belirleyelim diyor arkadaşlar. Okey. Şimdi burada aslında farklı bir şey daha öğreneceğiz. Videoyu izleyenler anlayacak aslında. Köşegeni olmayan çokgenler de var. Aslında burada bir tane çokgen türümüz. O da kim? Üçgende köşegen oluşmaz. Bakalım. Mesela A sayısı. A noktası. A noktası bir köşe. Ardışık köşesi C, ardışık köşesi B. Yani komşu köşeleri. Bu adamın çekeceği başka bir alan kalmadı. Geçtim B'ye. A'da yok. B'ye geçtiğimizde B'nin de komşusu A, B'nin komşusu C. Başka köşe kalmadı. Burada da yok. C'ye odaklanıyorum. C köşesine baktığımızda yine komşusu A, yine komşusu B. O zaman burada da yok. O zaman arkadaşlar şöyle bir tane not yazıyorum.
Üçgenin köşegeni yoktur. Bu böyle biline. O zaman geldik beşgenimize. Demek ki köşegen oluşturmaya dört kenardan başlıyoruz. Bunu da unutmuyoruz. O zaman K'den başladığımızda hemen başlıyorum. L'den K'ye çekemem. O zaman M'ye çekerim. N'ye çekerim. P'ye çekemem. P'ye geldiğimizde P'den K'ye çekemeyeceğime göre L'ye çekebilirim. Buraya çekebilirim. Başka çekemem. N'ye geldiğimizde N ile K birleşti zaten. N ile L birleşmedi. N ile M'yi de birleştiremem. M'ye odaklanıyorum. M'den zaten P'ye çekmişiz. K'ye çekmişiz. Başka da kalmadı. Yani bu kadar köşegenimiz oluştu. Diğerine bakalım. D'den hemen bakıyoruz. Yani kullanılmayanları aslında bulmaya çalışıyorsunuz diğer etaptan. Buraya. Devam ettim I'ya. E'ye çektim. F'ye çektim. Buraya çektim. H'ye odaklandığımızda D'de var. HD olabilirdi. HE olabilir. HF olabilir. HG olamaz. G'ye odaklanıyorum. G, I var. G, D de var. E, G yok. <clears throat> E, F de olamaz. F, G, F de olamaz. O zaman F'ye odaklanıyorum. F zaten en sona kaldığı için hepsi eşleşti. Yani çift olmaya başladı artık. Hepsinde var. O zaman P, T, S, R'ye bakalım. R'ye çekemem. O zaman buna çekebilirim. Başka kalmadı. T'den de R'ye çekebilirim. Başka kalmadı. Sonra S'den P'ye çektim. Zaten başka kalmadı. R'den de T'ye çektim. Başka kalmadı. Yani köşegenleri belirlemiş olduk. Çokgenler açılarına göre isimlendirilir diyor arkadaşlar. Doğrudur. Kaç açısı varsa buna göre şekillendirebilir. Ama kenarlarına göre demek daha anlamlıdır. Her çokgenin köşegeni vardır diyor. Hayır, üçgenin yok arkadaşlar. Çokgenlerin kenar sayısı köşe sayısından fazladır diyor. Yanlış arkadaşım, eşittir. O zaman bu da gitti. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Bütün kenar uzunlukları birbirlerine eşit olanlara doğrudur. Sekizgenin bir köşesinden çizilen 5 tane köşegeni vardır diyor arkadaşlar. Hemen şurada bir önceki etkinliğimizdeki sekizgene odaklanalım. Sekizgenimiz neredeydi? Burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelmiş. Tam sekizgen çizeceğiz gayrı. Yapacak bir şey yok. Sekizgen şurada var bak mesela şu an. 1, 2, 3, 4, 5, 6gen yokmuş. O zaman sekizgen çizelim.
Fıt, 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 fıt. Ne kadar düzgün olmasa da. O zaman hemen başlıyorum. Bir köşesinden diyor. Bunu da buna çizdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Doğrudur. O zaman buna da tik attık diyoruz. Geldim diğer etkinliğimize. Düzgün çokgen olanları işaretleyiniz diyor. Düzgün çokgenlikte ne vardı arkadaşlar? Kenar, açı eşit olacaktı. Kenar sayısı. Kenar uzunluğu, açı uzunluğu eşit olacaktı. O zaman 4 tane kenarımız eşit. 4 tane açımız birbirleriyle eşit. O zaman bu oldu. Siyahla yapayım da. Heh. Şimdi mesela burada kenarlarımız üçer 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 hepsi eşit. Açılarımız 60 60 60 eşit. Alttakine bakıyorum. Biz buraya baktığımızda mesela şu anda kenar ve açılarla alakalı bir şey biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Düzgün gibi görünüyor ama yazmadığı için bilemiyorum arkadaşlar. O zaman burası olmadı. Şimdi şuna baktığımızda mesela buradaki ifadelerde kenar sayılarımız eşit olduğuna göre tamam, içindeki zaten çokgenlerimize teknik olarak eşit olacak. O zaman bu da oldu. Geçtim diğerine. Mesela burada bak 135, 45, 45, 135 açılar eşit değil. O zaman bu da düzgün çokgen değil. O zaman şuna baktığımızda açılarımızın hepsi birbirleriyle eşit. O zaman bu da düzgün çokgen. Alttakine bakıyorum 30, 30, 130. Zaten kenarlar da birbirleriyle farklı. O zaman bu da düzgün çokgen değil maalesef. Buraya da baktığımızda zaten kenarlar bize direkt söylüyor. Ama açılara da odaklandığımızda yine ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Düzgün çokgen olmadığını görüyoruz. Evet, bu testimiz galibası bu kadarmış. Evet. Şimdi bak burayı tekrarlıyorsun. Testte görüşüyoruz. Hoşça kal.